Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin çekimleri arası telefonda kiminle mesajlaşıyor arkadaşlar ve bunu gören set arkadaşları telefonu fotoğraflarını çekmişler ve bizlerle paylaşmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci bunu görmüş ve gülümsemiş arkadaşlar arkadaşlarına ve konuşmaya devam etmiş. Herkes Özge Yağız'la konuşacak, kiminle olacak ki diye yazıyorsunuz ve bu ise fan sayfalarında da paylaşılmış ve öyle söylemişler. Gerçekten arkadaşlar bu Yemin dizisinin 3. sezonunda bildiğiniz gibi Yemin dizisi 3. sezonunda Özge Yağız diziden ayrılmış ve Sol Yanım dizisinin başrol oyuncularından biri olmuştu arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.